Günaydın hobidaşlar. Salih Balcı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir av günden herkese merhabalar olsun. Şimdi sabah suyuna gittik. Başka bir meraya. Atışlarımızı denedik, ettik. Ama hiç ne bir vuruş alabildik ne de bir balık kandırabildik. Şimdi başka bir meraya geldim. Buradan da mesaiye geçeceğim. Burada atışlarıma başladım. Jig atışı yaptım. Derin bir mera burası. Ee, bir şey çıkmadı. Oynak falan da yok. Daha sonra silikon karides denedim. Onda da bir tane kalamar takip etti. Şimdi zoka taktım. Bakalım zoka atıyorum. Zoka'ya atlayacak mı? Yavaş yavaş aksiyon vere vere çekiyorum. İyi boy bir kalamardı. Silikon karidese takip etti. Hatta atladı. Ama tabi karidesle tutmak zor. Ben bir kere tutmuştum Marmaris merkezde. Ee, ama işte o da şansa geldi gibi bir şey oldu. Bakalım Zoka'ya gelecek mi? Takip edecek mi? Evet. Arkasında şu an. Aldım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bu acaba gördüğüm kalamar mıydı yoksa başka mı? Üzerimize akıtmadan şöyle yatıralım. Dursun bakalım burada bu. Birkaç atış daha yapalım. Kalamar avlamaya yeni yeni başladım ben. Daha öncesinde şu ileride bir merada yine böyle sabah suyuna gittiğimde çok güzel kalamarlar vardı, sübyeler vardı. Tabi o zaman ne zokamız vardı ne de işte bu kalamar avına çıkan birisiydim. Bakalım başka gelecek mi? Bakın mürekkebini oraya atmış, bak şurada görebiliyor musunuz? Hayvan hemen atmış mürekkebi.
Evet, aldım. Aldım bir tane daha. Üstüme gelme. <laughs> Çok güzel ya. Aman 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 aman. Üstüme attırma. Sakın. Güzel. iki oldu. Şimdi arkasında bir tane daha vardı. Birkaç atış daha yapacağım. Üçüncü atışımızı yaptık. Neye niyet, neye kısmet. Şimdi teknede falan olsak bunları aşağıya bırakma yapardık da. Arkasında bir tane daha vardı. Bakalım o gelecek mi? Kalamar diğer balık avı gibi değil. Benim şu ana kadar gözle, gözlemle Aa, aldım. Gözlemleyebildiğim kadarıyla. Yani Zoka'yı gördüm, direkt atlıyor zaten. Güzel. Bu biraz daha büyük boy. İçi de su dolu. Şöyle suyunu boşaltsın bakalım. Hadi boşalt suyunu. Şimdi üstümüze atacak ya. Şöyle tutalım da. Güzel. Bunu da koyuyorum buraya. Dur bakalım. Komple dolanmış bu ya. Şimdi arkadaşlar şu tarafa doğru atacağım. Bu son atış olur büyük ihtimal. Şöyle bir atalım. <clears throat> Bundan sonra da artık işe geçeriz. Şimdi atışımı yaptım ben. Bekliyorum biraz. Bu dibe inerken de şimdi dün bir ava gitmiştim. Onun görüntülerini paylaşayım sizle. Yazılı orkinos yakaladım. bir kilo beş yüz on dört gramdı galiba. Yine ilk hedefimiz baraküdaydı ama bir şey olmadı. Yani Barracuda çıkmadı. Sonra da tam böyle artık gitmeye yakın bir tane yazılı orkinos atladı. Küçük sahteler var. Beyaz dalarlı bir sahte takmıştım Barracuda için. Hayvan ona atladı. Güzel de mücadele etti. Ben önce ufak bir şey sandım ama yine büyük bir balıkmış. <clears throat> Yani büyük dedim, bir buçuk kilo balık. L R F için güzel balık. Şimdi onu paylaşayım. Onu izleyelim. Ben de bu arada bir iki atış daha yapayım. Bir şey çıkarsa onu sizle paylaşırım son olarak. Yazılı mı lan bu?
Yazılı gibi bu.
Abi oltayı alabilir misin?
Abi oltayı sar. Karaya git, karaya git, karaya git.
Abi Barracuda değil ya.
Vallahi bu farklı bir şey aldım.
Oha, ta nerede lan balık?
Seninki o değil mi?
Evet.
Benim benim.
Oradaki değil mi?
Evet. Evet, evet. Bayağı iyi bir şey yaptı.
İnşallah iğneden çıkmaz çünkü iğneler küçük.
Çıkmaz, çıkmaz. Karaya git. Şuraya insene.
Geliyor.
Aynen şuraya git. Ben yazılı olduğunu düşünmüyorum. Şu anda görmüyorum bile. Ha gör.
Başka bir tür de olabilir ya.
Ha?
Başka bir tür de olabilir diyorum.
Aynen. Ha gördüm yazılı.
Yazılı mı ha?
Yazılı. Güzel oturmuş. Hem de bir iki kilosu var. Dur karadan alalım.
Yazılı ya. <laughs> Dur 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 dur.
Dur biraz daha yok. Bayağı büyük.
Aynen.
Ben ne dedim sana?
Abi bu oldu, Barracuda olmuyor.
Ha onu yakala şimdi bırakıp olur.
Ya büyük de değil sanki bu ya.
Büyük büyük. Bence büyük.
Büyük mü?
O geçen yakaladığımdan bir tık daha büyük.
Allah Allah.
Evet.
Hayır hayır.
Geçen yakaladığımdan büyük. Geçen yakaladığımdan büyük.
Daha işte bu yandan yanaktan geldi.
Olabilir çünkü büyük gibi durmuyor. Baksana. Hadi yorul artık be.
Bir tane balık aldım.
Baksana yanaktan. Çok dikkat et bak.
Aynen.
Geçen sezon.
Abi güzel ya.
Şunu bir koyalım şuraya.
Hemen sallıyorsunuz küçük. Aldım. Al sana bir böyle mi beş? Yani kaç?
Kaç gram bu tam?
Hangisi?
Bence bir yedi yüz elli falan mı?
Sahte mi? Sahte üç buçuk dört gram olması lazım.
Bence bir yedi yüz elli falan mı? Geçenkinden büyük.
Var. Bunun geçenkinden büyük.
Yok la büyük değil.
Büyük. Bence bir yedi yüz elli diyorum. Siz?
Güzel, güzel.
Ağzını almış ama bir tane yeni oturmuş. Üçlü kancanın bir tanesi tutmuş sadece.
Aç, açmıştı ya.
Yeter.
Bak sağlam mıydı?
Yok.
Yardımlık bir şey var mı?
Yok yok abi.
O zıpıra bayılıyorum ya. Ondan almak istiyorum ben. Yani. O tam zevkli oynayacak değil mi? Her şey yapacak. Demek ki yazılı var. O yüzden bir yüzeli tutamıyor.
Olabilir.
Bir şey tutamıyor böyle.
Aynen geçenki ev işte altmış santim civarı.
Aynen.
Ama kilo olarak biraz ağır gelebilir bu.
Evet. Getir onun kanını boşaltalım.
Var mı bıçak?
Bir dakika bekle vardı. Bekle vardı ama. Yanıyorum bak.
Bak lazım oluyor işte.
Ben, tamam doğru söylüyorsun. Şimdi mantıken düşündüm mü? Doğru.
Şimdi bana özel bıçak yapılıyor.
Ee, bize mi getireceksin?
Şey gelsin bakalım da bir.
Ne oluyor lan?
Hı.
Özel bıçak yapılıyormuş adama ya. Duydun mu?
Özel derken?
Ya normalde bu hat sanatıyla uğraşanlar kalem açmak için kullanıyormuş.
Ne bileyim.
Çok keskin. Arkadaş bizim köylü sağ olsun.
Yatağın bıçakları mı güzel mi? Özel bıçakları güzel.
Vay be, yazılıya ne atladı ya. Eyvallah. Sen de çözdün ha o işi. Kuyruktan geçirme şimdi diyorum. Bak şu bir üstündeki daha şey büyük.
Abi ben
Ona tak istersen. Siyah olan var ya.
abi izlediğim şeylerde Palamut'ta bunu yapıyorlar. Bunu yapmazlarsa balığın eti kötü oluyor.
Ya işte kan.
Kan kurudu mu bu balıkta? Daha büyük ama bu çalışmıyor.
Evet, çalışmıyor işte. Öyle sorun var.
Bakalım. Kalamar avını ben yeni yeni yapmaya başladım. Hani sadece kalamar avlamak için ava gitmiyorum. Bu şekilde meralarda atış yaparken işte mesela özellikle silikon karidese ya da beyaz rapalalara e, takip ediyor ve atlıyor kalamar. Öyle olursa yanımda bir tane zoka var. Antalya'dan bir abimiz bana vermişti. E, onu hemen takıyorum. Kalamar için işte atış yapıyorum. Alırsa alıyor zaten. Almazsa da ya kalamar yoktur etrafta <clears throat> ya da görmüyordur sahteyi. Çünkü gördüğü zaman dediğim gibi kalamar balık gibi değil yani. Görsün sahteyi direkt atlıyor. Böyle bir hayvan. Benim gözlemleyebildiğim şu ana kadarki işte yapmış olduğum dört beş avdaki tecrübelerim böyle. Daha tecrübeli arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Bakalım bunu da çekelim. Bugünlük avımızı da burada bitirelim. Mesai dediğim gibi başlıyor. Saat ona geliyor. Bu videoda böyle oldu. İşte kalamar sürpriz bir av oldu şu an. üç tane yakaladık. dört atış yaptım. üçünü de yakaladım zaten. Bakalım başka var mı? Evet, başka yok büyük ihtimal. Kalamar avı da zevkli bir avmış ya. Atıyorsun alıyorsun yani kalamar olduktan sonra. Evet, oltamızı çekelim. Avımızı da burada bitirelim. Bugünlük avımız bu şekilde bitmiş olsun. Bir sonraki avda görüşmek üzere inşallah. Herkese rast gelsin. Bu arada kanala yeni gelen, destek veren arkadaşlarımız, hobidaşlarımız var. Onlara teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok az bir şey kaldı. Kanal büyüyor sayenizde. İnşallah daha da büyüyecek. Sevgiyle ve balıkla kalın hobidaşlar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Herkese tekrardan rast gelsin.